Selamun aleyküm teyzem.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyim.
Ne yapıyorsun böyle? Gel böyle gel.
Böyle okutuyorum işte, mısırını yapıyorum.
Mısır unu yapıyorsun.
Evet.
E sen Bursa'da bu mısır ununu nasıl beceriyorsun? Nereden aklınıza geldi bunlar ya?
Bunu Karadenizliyiz biz, eşim yaptı, ben daha okutuyorum.
Aa, bunu eşin mi yaptı?
Evet.
Bu kız kim?
Bu kız da torunum.
Ay maşallah. Gel tatlım gel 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 iki sohbet edelim. Bak hemen kız çocuğu dikkatini ne çekti gördün mü teyze? Adın ne teyze?
Benim mi Ayşe?
Ayşe teyze, siz şimdi Karadeniz'de istediğiniz şeyleri bulamadığınız için kendinize böyle bir şey uydurdunuz ha?
Evet. İş kurduk, evet.
Peki bundan para kazanıyor musunuz?
Şimdi yok, eskiden kazanıyorduk, şimdi yok.
Gel Ayşe teyzem şöyle.
Şimdi kimse çalışmıyor, misirleri yok.
Kimse çalışmıyor mu?
Millet çalışmıyor, misir yapmıyor. Biz geldiğimiz yaparız bir misir, okutuyoruz, satayırız.
E burada yapan yok yani.
Yok.
Peki Karadeniz şeyleri yok mu, pazarları?
Karadeniz pazarı hiç çıkmadık, biz yapmadık ama var Karadenizliler pazara alıyorlar benden mısırını, satayım.
He. Onlar da senden alıyorlar ama.
Evet.
Karadeniz'i özlüyor musun?
Özleyelim ki değilim seni 3,5 ay oradaydım, şimdi geldim.
E niye geldin buraya?
Geldim burada iş yapmaya, gelinlerin başına.
Ama sen gelinlerin başına.
4 tane gelinim var, onların başına direksiyon kullanıyorum. Arabayı nasıl kullanırsın sen, ben de öyle kullanıyorum.
Aa, gelinleri. Vallahi jandarma gibi kayınvalideleri var. Allah.
Eksik etmesin, yoksa eksik etsin.
Yok yok, eksik etmesin. Allah seni onların başından eksik etmesin teyzem.
Onu onlara soracaksın.
Onlar memnunlar mı senden?
Bilmiyorum, onu onlara soracaksın. Gizliyim, bana sormayacaksın. Kamerayı çekmedin, önce onlara soracağım.
<laughs> Nerede? Burada varlar mı?
Var var, hepsi burada. Daha bir tanesi var arkada.
Neredeler? Ayşe teyze, peki sen gelinlerine nasıl davranıyorsun?
Gelinlerimi bazen çok kötü, bazen çok iyi.
Aa! <laughs> Kötü nasıl yani?
Bazen sinirlenirim, bağırırım.
Mesela ne yapıyorlar, seni sinirlendiriyorlar?
İstediğim işleri yapmasalar bağırırım.
Sen ne iş bekliyorsun onlardan?
Ben bahçeden iş bekliyorum, hayvanlarımız var, onlara bakıyorlar. Kapılara fasulye var, temizlenecek, dökülecek, işler çok.
Kendi kızların yapmıyor mu?
Kızlarım evlendi, onlar da yapıyorlar o gittikleri yere.
Onların kaynanası öyle mi peki?
İlla ki kaynana var da ağzı bantlı yok öyle bir durum.
<laughs>
Herkesin bir şey çıkarır. Çeneler konuşur yani.
Peki senin yaptığını kızlarına kaynanaları yapıyor mu?
Yapabiliyor. Sırası gelince yapar, sırası gelince yapmıyor.
Sana hiç söylediği, şikayet ettiği oluyor mu kızlarının?
Yok yok. Ben öyle birisi değilim. Herkes evine ne yaparsa kendisi dinleyecek. Öyle şikayet mikayet yok.
Şimdi
Ne kızlarımdan ne gelinlerimden.
kimse sana şikayet edemez.
Edemez. Gelinlerim de beni köye şikayet edemez.
Ay vallahi tam böyle bir hanım aile denk geldim, yemin ederim. Senden ders almak lazım Ayşe teyzeciğim.
Evet. Duyarsam yani onları da fena yaparım o zaman.
Oo!
Bir şey olmuyor.
Ne yaparsın ya, ben senden korktum.
Ne yaparım? Benim aleyhime niye konuştunuz? Ben sizin için çalışıyorum. Sizin için yuva kurdum, sizin için ev yaptım, bir şeyler yaptım işte, bir şeyler derim.
Ya iş beklemez, ben bu yaşta çalışıyorum değil mi?
Çalışıyorum, onlar peşimde. Ben önden, onlar arkamdan. Gelecek, gelmek zorundadırlar.
Ay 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 ay. Senin kocan ne kadar şanslı Ayşe teyze.
Kocam çok şanssızdır, çok yaşlandı, benim çenemden sebep yaşlandı.
<laughs> Ayşe teyzem gel.
Bırak oğlum, bunlara nasıl bir şey ama.
Senin çenenden niye yaşlandı? Niye adama dırdır ediyorsun o zaman?
Yapacağım, yapmak zorundayım ben çünkü çalışıyorum. Çalışan insan yapmak zorundadır.
Niye?
Siz boş otururken yapıyorsunuz da ben çalışırken yapmayacağım. Evde hanımlar oturuyor, çene tırtır yapıyor.
Aa!
Ben çalışırken yapmak zorundayım.
<laughs> Yok ya, hiç çenesi olmayan kadın var mıdır Ayşe teyze?
Yoktur. Çenesi olmayan kadın kimdi biliyor musun?
Kim?
Var. Mezarda yatay.
<laughs> Sende böyle bir sahiplenmek var.
Hep sahiplenmek var. Gelinlere tokmayın, yakmayın, israf etmeyin, gezmeye gitmeyin, çalışalım, toplayalım.
İsraf yapmayın.
Aslında benim ihtiyacım yok ama olsun, gene de bırakamadım.
Beraber mi yaşıyorsunuz?
Hep beraber.
Gelinler hiç başka evlere gitmek istemediler mi? Hani belki bıkmış olabilirler ha?
İstediler ama nasıl gidecekler? Gidemezler. Gitsinler gidebilirseler. Ben evlerimi veririm kiraya, onlar gitsinler gene.
Ha,
Veririm kiraya, otururum yerim.
tehdit de var vallahi Ayşe teyze.
Var, vallahi var. Var.
Ama bir şey diyeceğim, hem gelinler çalışıyor ama ev senin.
Ev benim değil, verdim onlara. Herkesin evini verdim.
E verdiysen o zaman sen niye kiraya veririm diyorsun?
Bırakın giderseler beni, giderler, onlar kiraya ben.
Adam ama kocalarını da alıp gidecekler.
Aklı gitsinler.
Sen hiç oğlunu bırakır mısın?
Yapacak bir şey yok.
Senin gibi kadın hiç oğlunu bırakır mı?
Bırakarım, bırakarım. Bırakarım ama öyle bırakarım yani.
Ya bırakırsan toptan bırakırsın.
Tomar bırakarım yani, bütün bırakarım.
<laughs>
Kalbimden, gönlümden bırakarım. Başka çeşit bırakmam. Allah için korkaylar çocuklarım, hiç benden izinsiz bir şey yapmazlar.
Korkuyorlar mı?
Ama benim de dualarım hep onlar ile. Hep dua yaparım, hep gece gündüz onlara dua yaparım.
Ya. Vallahi Ayşe teyze.
İşte hadi birine bir beddua yapmış değilim. Kötülükten bir şey çıkmaz.
Ama ben senin gibi kaynana istemem biliyor musun Ayşe teyze?
Tabii istemiyorsun, ister misin benim kumandama gireceksin, böyle gezeceksin dünyayı, ben seni salmam ki git gez. İster misin? <laughs> Aldın yumurtlasa uşağım, istemezsin onu.
Ya.
Diyeceksin ki yok ben öyle duramam, aldın yumurtlasa ne yapacağım o yumurtayı ben?
Aa, benim gibi kız istemezsin ha gelin.
Öyle bırakın ki emrimden çıkacaksın, nasıl gelin isteyeyim ben öyle?
Ay, Ayşe teyze çok fena vallahi.
Yok yok.
Ama Ayşe teyze ben işimi çok seviyorum vallahi gerçekten.
Benim emrim öyle. O zaman ben de yanına gezerim ha böyle, o zaman peki olur.
Kim çalışacak?
Çalışmayı bırakacağım artık, çalışmak oradan para kazanacağım.
Ha, ben paraları sana vereceğim Ayşe teyze, tamam anladım.
Evet, evet. Paralar bende.
<laughs> Kasa burası.
Tamam.
En sevmediğim yerdeyim aslında ama yönetmen zorluyor. Çık da çık. Bir şeyler oldu. Bakalım tartı ne diyecek, ne karar verecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanlış şu anda. Bu yanlış, yanlış tartarsın.
Çok güzel bir tartı, baksana ya.
Tabii canım, hesabına geldi. Hoşuna gitti değil mi? Ha, senin benim dinle. Bir aşağı bakayım da şimdi tartacağım seni. Bir de yeni aşağı in. Şimdi biraz sonra tartacağız.
Evet.
Bakacağız ne olacaksın.
Şimdi üstümde elbise var. 2 kilo takı var.
Var. E olsun.
2 kilo ayakkabı var.
Ya ne?
Ödemlerim de var.
Çıkar ayakkabıları koyacağız bakalım 2 kilo.
Yok vallahi ben bunlarda ki fazla kilolu görünmeye razıyım.
Ya.
Çıkıyorum.
76 kilo 800 gram.
Hayır, bu yanlış, ben kabul etmiyorum.
Tabii canım, tabii hesabı.
Amca vallahi ben kabul etmiyorum. Ben bu kadar kilolu olmak mümkün değil ya.
Yok.
Vallahi ya olamaz.
Ne?
<laughs> Amca üstünde 2 kilo ayakkabı. 1 kilo takı.
Ya çıkar ayakkabılarını, çıkar elbiselerini de bana
Neyse onları sen
<laughs>
bırakın.
çıkar, içinden çıkar onu.
Allah Allah.
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Amca gel bunu düzelt, az önceki doğruydu sen.
İstersen tabii canım, tabii.
Evet, ben 63 kiloyum ya vallahi.
Düzelteyim mi? Dur şimdi düzelteyim onu. Öyle dur sen.
Düzelt. Evet, gördüğünüz gibi 64 kilo 25 gram geliyorum.
Tabii canım, insan var.
Yani bunun yalanı yok, tartıya da çıktım.
Tabii canım, yalanı yok.
Artık kimse bana yiyorsun da yiyorsun demesin, özellikle annem.
Tabii canım, tabii, tabii.
Önümden yemek alma anneciğim, gördüğün gibi bak ne güzel 64 kiloyum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.